Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz e, kelebek kanadı diye adlandırılıyor ama siz e, nasıl isim koyarsanız artık şu şekilde modelimi de göstereyim. Ben bir şekilde örnek olarak modelimi çıkarttım. Şimdi sizlerle de nasıl yapıldığını paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten modelim şöyle iki yüzlü bir model. Ee, hem çok kibar hem çok e, yapımı da gayet kolay. Hani ilk iki sırayı yaptıktan sonra diğer sıralar daha rahat ve kolay ilerliyor arkadaşlar. Ben bu şekilde Alice'nin simli bir ipiyle yaptım. Şimdi tekrar aynı şekilde simli şöyle e, çeyizlik yeleklerde de kullanılabilen e, iple anlatımını yapacağım arkadaşlar. Şu elimdeki ip biraz az kalmıştı. Bunun numarasını bilemiyorum ama istiyorsanız hani dilerseniz e, şu pembe ipimin numarası elimde mevcut. Şöyle şu şekilde yüz altmış bir arkadaşlar. Renk numarası. Yani sizler de bu şekilde bu renkte istiyorsanız bu şekilde renk numarasını olarak söyleyeyim. Çünkü çok soruluyor arkadaşlar. İpim, tığım. Ben şu an herhangi bir şey yapmayacağım aslında. Model anlatımı yapacağım ama e, yine de soruluyor arkadaşlar. Evet, e, buradan da arkadaşlarımıza cevap vermiş olalım. Bu şekilde sizler de ipinizi tığınızı ayarladıysanız hemen örnek anlatıma başlayayım. Örnek anlatımı yaparken dediğim gibi ben simli bir ip kullanıyorum. Tığ numarası olarak da iki numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Siz elinize ve ipinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Şimdi bu modelimizi dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de ben şöyle zincirler üzerine modelde kurmuştum. Yine aynı şekilde zincirler üzerine modelimi kuracağım arkadaşlar. Şu şekilde yapacağınız boyut kadar zincir ya da yapacağınız boyut kadar trabzan. Ama e, zincir üzerine yapmak daha iyi çünkü trabzanlarda hani tam sayı şu an veremiyorum çünkü herhangi bir şey yapmadığım için hani elimde bir hırka yelek ya da bir etol şal yapmış olsaydım hani onun sayısını verirdim. Şöyle ben böyle boyunca yaptım arkadaşlar. Sizler de dilerseniz bu şekilde küçük bir örnek çıkartırsınız. Daha sonra da modelin yapımına başlarsınız. Şöyle yaptıktan sonra şöyle parmağımla tutuyorum. Şöyle bir iki zincir çekip ya da iki zincir aşağıya bir sık iğne yapıyoruz.
Şu şekilde. Daha sonra tığımızın üzerine ipimizi aldık. bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirimize önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra aynı batmış olduğumuz yere bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. İki trabzanımız oldu. Üçüncü trabzanımızı iki kez doluyoruz. Aynı yuvanın, yani battığımız yere şöyle iki iki çıkıyoruz. Yani üç seferde çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Batmış olduğumuz yuvamızın içine tekrar girip şu şekilde sabitliyoruz. Bakın şu şekilde kelebeğimizin sağ kanadı oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Buradan da bir, iki, üçüncü zincirimizin içine şu şekilde üç zincirimizi sabitliyoruz. Bu kelebek, e, kelebeğimizin hani iki kanadının ara kısmı oluyor. Burada yine bir, iki, üç, dört zincir çekip batmış olduğumuz yere e, gireceğiz. Ama burada şimdi ilk başlangıçta e, üçlü trabzan yapmıştık. Daha sonra iki kez dolamıştık. Yine aynı şekilde üçlü trabzan olmuştu. Ama burada dört zincir çekip önce iki kez doluyoruz ki buradaki e, kavisliği sağlayalım. Aynı şekilde olsun. İki kez dolayıp e, yine batmış olduğumuz yerin dip kısmına girip şöyle iki, iki, iki çekiyoruz. Daha sonradan bir kez doluyoruz ve batmış olduğumuz yere şöyle üç seferde çıktığımız üçlü trabzan yapıyoruz. Yine aynı yere tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. Şöyle biraz parladı galiba. Bakayım bir. Şimdi e, kanadımızı yatıracağız. bir, iki, üç. Dördüncü zincirimize tığımızın üzerine ip almadan şekilde kanadımızı yatırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncü zincirimizin içine şekilde sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bakın burada iki tane kanatlarımızı yaptık. Buradaki ara bölmemizi yaptık. Ve şimdi tekrar kanatlarımızı yapacağız.
Kanatlarımızı yapmak için, pardon, burada zincir çekmiyoruz. Şu şekilde sabitledikten sonra tığımızın üzerine alıyoruz. Başlangıçta yaptığımız şeklin aynısını yapıyoruz. Ne yapmıştık başlangıçta? bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirimizin içine girip şöyle önce bir, sonra iki, sonra iki, üçlü bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra yanına aynı şekilde yapmış olduğumuz trabzan aynısını şöyle üçlü bir trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzanımızı iki kez dolayıp aynı yuvanın içine giriyoruz ve şu şekilde iki, iki, iki çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Yapmış olduğumuz trabzanlarımızın dibine şu şekilde sabitliyoruz zincirimizi. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Alttan bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirimize batıyoruz. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve e, kelebeğimizin diğer kanadını yapmak için iki kez doluyoruz. iki, iki, iki çekiyoruz ve tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. E, iki tane. Yani iki tane e, üçlü trabzan, bir tane iki kez doladığımız trabzan. İki kez doladığımız trabzanı zincir, şu çekmiş olduğumuz dört zincirden önce ya da dört zincirden sonra yapıyoruz arkadaşlar ki şuradaki şu kanatları oluşturmak için. Şimdi trabzanlarımızı yaptık. Şimdi bu kanadımızı yatıracağız. bir, iki, üç, dördüncü zincirimizin içine batıyoruz. Ya da siz şu şekilde e, ayarlamada yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yatırıp iki ya da üçe de batırabilirsiniz. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle şurada ar- arayı yapacağız. bir ee, arkadaşlar ben burada artık devam etmeyeceğim. Ee, burada iki model üzerine anlatacağım. Çünkü pek fazla zincir çekmemişim. Şimdi zincirlerimi saydım, yeterli gelmiyor. Ama siz tabi buradan devam ettirip şu şekilde bakın kanatları yaptıktan sonra şuradaki ara kısmı yapıyorsunuz. Yani şuradaki kısmı aynısını buraya yapıp tekrardan kanatlarımızı yapıp devam ediyor bu şekilde. Şimdi bu şekilde sıramızın sonuna geldiğimizi farz edin. Şekilde modeli koyuyorum. Arada bakarsınız.
Bakın sıranızın sonuna geldiğinizde farz edin. Ee, şimdi şu şekilde sıramızın sonuna kadar geldik. Sıramızın sonunda şöyle battık. Battıktan sonra yanına bir sık iğne daha yapıyoruz. Şu şekilde. Buradan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Ee, şimdi bu tepe kısımlara batacağız. Şimdi burada dört zincir çekmiştik kanatlarımızın yanında. Dilerseniz zincirini, dilerseniz boşluk kısmına gelip şu şekilde sabitliyoruz. Burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Şu yapmış olduğumuz iki kanadın arası burası. Buraya şöyle çok uzun olmayan fıstık yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ya da altı. Şurada beş yapmıştım ama bu da altı olsun. beş, altı, yedi ne kadar dolgunlukta isterseniz, hani bu sizin ipinize bağlı, çok ince ise yedi, sekiz de olabilir. Şu şekilde fıstığımı yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bakın burada dört zincir çekmiş olduğumuz yer var. Şu kanatlarımızın yanında hemen oraya battım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum bu sefer. Bu sefer de şu e, bakın şöyle kanatlarımızın bitimi şu orta kısmı. Hemen orta kısmına şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum bir adet. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve kelebeğimin kanadına geliyorum. Bakın şöyle de göstereyim nerelere battığımı. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu iki, iki kanadımızın arasına giriyoruz. Şöyle çok uzun olmayan iki, üç, dört, şöyle beş, altı yapıp fıstığımı kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Fıstık yaptığımız yerde üç zincir arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz trabzanların şu sağında ve solunda dört zincir çekiyoruz. Oralara dikkat edersek hadi hatırlatayım. Yine kanadımın şu dört zincir yerine batırdım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Hemen kenarda şurada sık iğne yapmıştık zincir çekip oraya hemen şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Şu kenarı dengeleyebilmek için.
Şöyle bakalım neler yapmışız. Şimdi burada şöyle bir, iki zincir çekiyorum ve hemen şu ilk boşluğa battım. Burada başlangıcı farz edin arkadaşlar. Aynı şeyi yapacağız çünkü. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Hemen şu fıstığımızın sağı ve solu. Fıstığımızın sağından ve solundan önce üçlü bir trabzan, ikinci üçlü trabzan, iki kez dolayıp üç kere de çektiğimiz trabzan. bir, iki, üç, dört zincir ve yapmış olduğumuz trabzanların dibine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip fıstığımızın diğer tarafına geçiyoruz. Şu şekilde sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sabitlediğim yere şöyle bir, iki kez doluyorum önce. İkinci kanadı yaparken önce iki kez doluyoruz. Ve daha sonra üçlü trabzan yapıyoruz, iki tane. Buraları yanlış yapmayalım. Şu şekilde bakın, başlangıçta e, sağ tarafı yaparken başlangıçta iki tane üçlü trabzan, daha sonra e, üçüncü trabzanımızı iki kez dolayıp üç kere de çektiğimiz bir trabzan. E, sol tarafa geldiğimiz zaman da dört zincir, iki kez doladığımız trabzan, daha sonra üçlü trabzan. Şimdi diğer kanadımızı yaptık. Hemen şu boşluğa giriyoruz ve sabitledik kanadımızı. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki boşluğa girip sabitliyoruz. Ve daha sonra şu fıstığımızın yan tarafına girip önce iki tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra iki kez dolayıp iki kere de çektiğimiz, şöyle iki iki çektiğimiz trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bu şekilde modelimiz aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın üç zincir çektim. Boşluğa battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doladım. İkinci kanadı yapıyorum çünkü. iki, iki, iki topladım. Tekrardan bu sefer de üç kere de çektiğim iki tane trabzanı da yapıyorum. Toplamda üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi yine son boşluğumuz kenar kısmına geldim. Sabitledim. Ee, yanına bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve döndüm.
Bakın şu alttaki işlemin aynısını yapmış oldum. Şimdi dört zincir çektiğim yere geldim. Sabitledim beş zincirimi. bir, iki, üç zincir çektim. Ve bakın fıstık olan yerin tepe kısmına fıstık yapıyoruz. Şöyle fıstığımızı yapalım. Evet, yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. dört zincir çekmiş olduğum zincirime battım. Yani diğer kanadımıza bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şu yapmış olduğum yuvanın içine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen şu dört zincirime sabitledim. bir, iki, üç zincir ve fıstık. Fıstık olan yere fıstık, trabzan olan yere trabzan şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Buraya dediğim gibi beş, altı, yedi, sekiz artık e, elinize ve ipinize ya da yapmış olduğunuz dolgunluğa göre kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece model anlatımını yapıyorum. Yine şu son kanadımıza geldik. Şu şekilde sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve kenara geldim. Şurada üçlü trabzanımı yaptım arkadaşlar. Bakın. Şöyle ön yüzünden de göstereyim. Bakın. Bu şekilde modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şimdi iki tane model üstte yaptım. Üçüncü modelde aynı şekilde başlangıç kısmında göstereyim. Şöyle bakın nasıl yapıyorduk. Bir, iki zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Şurada hemen kenar kısmımızı şuraya sabitliyoruz ki diğer sırada geldiğiniz zaman şu trabzanı yapmak için yuva oluyor arkadaşlar burası. Şimdi tığımın üzerine ipimi aldım. Fıstığımın kenar kısmından hemen sağından üçlü trabzanımı yaptım. Yanına bir üçlü trabzan daha yaptım. İki kez doladım. Aynı yere iki iki çektiğim, üç seferde çektiğim trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve dip kısmına şu şekilde battım. bir, iki, üç zincir çektim.
Fıstığımın hemen üzerine atlayıp diğer yuvaya geçtim. Bakın bunlar fıstık yuvası oluyor. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın burada e, ilk başlangıçta tekrar anlatıyorum ki e, aklınıza kalsın. iki tane trabzanla başlamıştık. E, üçüncü trabzanımızı iki kez dolamıştık. Burada da dört zincir çekip iki kez önce doluyoruz. Daha sonra e, üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın sonradan iki tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Kanadımızı hemen yanındaki boşluğa bu şekilde yatırdık. bir, iki, üç zincir çekip trabzanın üzerinden diğer tarafa geçtik. bir, iki, pardon zincir çekmiyoruz. Zincir çekmeden hemen fıstığımızın yanına sağ tarafına bir, iki tane üçlü trabzan, daha sonra iki kez dolayıp iki, iki çıktığımız trabzan, bir, iki, üç, dört zincir ve dibine. Bakın bu şekilde gayet de kolay. Yaptıkça e, videoyu ileri geri kaydırarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ikinci kanatta önce iki kez doluyorum. Anlamadığınız yerde yorumlar kısmından belirtirseniz de yardımcı olmaya çalışırım. İlerleyen zamanlarda e, bu modelden yelek anlatımı da yapabilirim arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç, pardon batırdıktan sonra tekrardan batırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve döndüm. Bu sırada da böyle göstereyim. beş zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, üç zincir çekip buraya fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. bir, iki, üç. Evet, üç zincir ve kenara. Trabzan yaparken dört zincir, fıstık yaparken üç zincir. Bakın bu şekilde. Şurada şuraya sabitleyeyim artık. Gerisini de artık sizler yaparsınız. Bakın modelim bu şekilde. Daha önce de bu şekilde yapmıştım bu iple. Gerçi ikisi de Alize'nin ipi ama birinin ipin rengi biraz daha açık olduğu için daha farklı. Bunda daha farklı durdu arkadaşlar.
Sizler de bu şekilde güzel yelekler, hırkalar e, ya da lif de olabilir arkadaşlar. Bu şekilde lif ipinden lif de olabilir. Etol şal, aklınıza ne gelebilirse. İnşallah güzel güzel modeller ortaya çıkarırsınız. İnşallah faydalı video olmuştur arkadaşlar. Siz de anlatımından zevk almışsınızdır. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.